Merhabalar, Mavi Gezegen kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlarım. Bugün sizlerle birlikte A Y T iki bin yirmi iki çıkmış sınav sorularını çözeceğiz. E, videoma geçmeden önce Mavi Gezegen kanalını takip edebilir ve videolarımızı beğenebilirsiniz arkadaşlar. E, biliyorsunuz sizin desteğinizle biz, e, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Eğer desteğinizle bizi esirgemezseniz bizi mutlu etmiş olursunuz. Şimdi değerli arkadaşlar, baktığımız zaman birinci soruya, ekstrem doğa olaylarının büyük çoğunluğu dünyanın doğal sistemleriyle ilişkilidir. Ancak dünya için astronomik kökenli etkenler de büyük tehlikelere neden olabilmektedir. Örneğin atmosfere giren büyük gök taşları veya dev asteroidler yer kabuğuna çarptıklarında onlarca atom bombası şiddetinde patlamalara neden olabilir. Bu ekstrem doğa olayının yaşanması durumunda aşağıdaki olaylardan hangisinin gerçekleşmesi beklenemez? Değerli arkadaşlar, bu gök taşının yeryüzüne çarpması sonucunda devasa kraterler oluşabilir arkadaşlar. Mega tsunami oluşumu e, oluşabilir. E, büyük tsunamiler oluşabilir arkadaşlar. Güneşteki patlamaların artması arkadaşlar hiçbir alakası yok. Güneşteki patlamalarla göktaşının dünyaya değmesinin hiçbir bağlantısı yok. Cevabımız e, C şıkkı olacaktı. İklim değişikliği kesinlikle olur arkadaşlar. Çünkü e, onlarca atom bombasındaki o enerji ısından daha fazla arkadaşlar bir enerji yayıyor. Tabii bu da iklim değişikliğine neden olur. Tabii ki kitlesel yok oluş yine buna da neden olur. Cevabımız C seçeneği olacaktı. İkinci soruma bakıyorum. Türkiye'de demiryolu ulaşımını kullanarak gezi yapmak isteyen bir turist seyahatine İstanbul'dan başlamıştır. Bu turist yalnızca trenle seyahat ederek aşağıdaki şehirlerden hangisine ulaşamaz? Değerli arkadaşlarım, Türkiye'de demiryoluyla ulaşamayacağınız iki yer var. Bir Doğu Karadeniz, iki Batı Akdeniz arkadaşlar. Bu iki yere trenle seyahat yapamazsınız. E, bunlardan bir tanesi zaten de Antalya olmuş oluyor arkadaşlar. Ankara, Adana, Erzurum, Malatya gibi illere arkadaşlar çok rahatlıkla siz trenle seyahat yapabilirsiniz. Ancak Antalya'ya bu seyahati gerçekleştiremezsiniz. Çünkü bağlantı yoktur. Cevap C seçeneği olacaktı. Üçüncü soruya bakıyorum. Aşağıdaki bir yerleşme tipinin bazı özellikleri verilmiştir. Ekonomik yapısı çoğunlukla tarım ve hayvancılığa dayanmaktadır. Sağlık ve eğitim olanakları bakımından bazı yetersizlikler görülebilir. İnsanlar arasında sosyal ilişkiler genellikle güçlüdür. Türkiye'deki en küçük idari yerleşme birimidir. Değerli arkadaşlar, zaten son cümle bana her şeyi açıklıyor. Türkiye'nin en küçük idari yerleşme birimi köydür arkadaşlar. E, dolayısıyla ben de zaten B şıkkını işaretlemiş oluyorum. Diğer seçeneklerden de çıkarabilirsiniz ama dördüncü seçenek arkadaşlar hemen bizim için e, bize doğru cevabı çok rahatlıkla e, veriyor. Cevap B seçeneği olacaktı.
Dördüncü soruya bakıyorum. Aşağıdaki haritada bazı yerler numaralandırarak gösterilmiştir. Haritada numaralandırılan alanların hangilerinin kültürel özelliklerinin birbirine daha yakın olması beklenir? Değerli arkadaşlar, beş tane coğrafya verilmiş. Bu beş tane coğrafya içerisinde şöyle bir bakıyorum. Bir numara neresi arkadaşlar? Orta Amerika e, civarı, e, Meksika bölgesi. E, iki numara arkadaşlar yine Şili bölgesi değerli arkadaşlarım. Bakın bu iki e, bölge arkadaşlar kültürel açısından birbirine e, çok çok yakın olan iki tane bölge. Cevabım A seçeneği olacaktı. Diğer bölgede mesela arkadaşlar Kuzey Afrika e, Müslüman bir ülke. E, diğeri Hint e, kıtası arkadaşlar. Diğeri Avrupa, yani Avustralya Avrupa kültürüyle etkilenmiş. Dolayısıyla en çok birbirine benzeyen bir ve iki numara olacaktı. Beşinci soruma bakıyorum. Aşağıdaki üç farklı ülkeye ait bebek ölüm, şehirleşme ve internet kullanım oranları gösterildiği tablo verilmiştir. Yalnızca tablodaki bilgilere dikkat, e, bilgiler dikkate alındığında bu ülkelerin gelişmişlik düzeyleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Değerli arkadaşlar, bu üç ülke arasında en gelişmiş ülke M ülkesidir. Şöyle bir bakıyorum. E, en gelişmiş ülke M ülkesi mi? Arkadaşlar sadece bebek ölüm oranına bile baksanız bu ülkenin gelişmemiş olduğunu görürsünüz. Bebek ölüm oranı çok yüksek. Bu doğru cevabım olamaz. Bu üç ülke arasında en az gelişmiş ülke K ülkesidir. Bir şöyle bir bakıyorum arkadaşlar. En az gelişmiş ülke K ülkesi mi? Şöyle bakıyorum. Hayır arkadaşlar. M ülkesi değil mi? M ülkesinde bebek ölüm oranları çok daha fazla. Dolayısıyla bu da yanlış olacak. K ülkesinin gelişmişlik düzeyi L ülkesinden daha düşüktür. K ülkesinin e, arkadaşlar gelişmişlik düzeyi e, L ülkesine göre daha düşük müdür? Şöyle bir bakıyorum. Evet arkadaşlar, kesinlikle daha düşüktür. Çünkü bakın bebek ölüm oranlarını bile kıyaslasak e, en kötüsü ki M, ikincisi K ve üçüncüsü L arkadaşlar. Yani bu şekilde sıralama yapsak evet K L'den daha kötü olduğunu söyleyebilirim. Doğru cevabım K. Yani diğer şehirleşmeye ve internet kullanıma bakmasanız da olur arkadaşlar. Bebek ölüm oranı size her şeyi açıklar. Bunu ifade edelim. Altıncı soruya bakıyorum. İnsan faaliyetlerine bağlı olarak atmosfere büyük miktarda sera gazları ve çeşitli partiküllerin salınması küresel ısınma ve iklim değişikliğine yol açmıştır. Bu faaliyetlerin iklim değişikliği üzerindeki etkisini azaltabilmek için önlemlerden hangilerinin alınması gerekir? Kömür ve petrol kullanımı kısıtlama kesinlikle arkadaşlar bu olması gereken bir şey. Yani bunları e, kısıtlamamız lazım arkadaşlar. Sanayi tesislerinin kırsal alana taşıması hiçbir şey değişmez arkadaşlar. Ya istersen şehirde istersen kırsal alanda yine sen dünyayı kirletmiş oluyorsun. Bu hiçbir gerekliliği yok. E, rüzgar ve güneş enerjisi kullanımı arttırma. Evet arkadaşlar, bunu yaparsak en azından insan faaliyetlerine bağlı olarak çeşitli küresel iklim e, iklimi etkilememiz biraz daha azaltmış olur. Cevabım bir ve üç olacaktı. Evet değerli arkadaşlar, sizinle birlikte S O S bir denemesini çözmüş olduk. S O S iki denemesiyle devam edeceğiz.
Birinci sorudan devam ediyorum. Bir ekosistemde canlıların yaşamı için gerekli döngülerin biri de karbon döngüsüdür. Atmosferde su ve yer kabuğu gibi farklı ortamlardaki karbon çeşitli olaylar sonucu bir ortamdan diğerine geçebilmektedir. Bu döngü sırasında karbonun açığa çıkması, fosil yakıtların yanması, kireç taşının yayılışması, bitkilerin fotosentez yapması olaylarından hangileri sonucunda gerçekleşir? Şimdi değerli arkadaşlar, karbon döngüsünün ortaya çıkması, karbonun açığa çıkması ve karbonun e, yok olmasıyla ilgili e, bir bölümümüz var. Bu bölümde şunları göreceksiniz. E, fosil yakıtların yanması arkadaşlar karbonu açığa çıkarır. Kömürdür, petroldür, doğalgaz gibi fosil yakıtlar. Kireç taşının ayrışması arkadaşlar, kalkerli, kalkerli kayaçların arkadaşlar çözünmesi ortama e, karbonu e, çıkarır. Bu da bunu da alabiliriz. E, bitkilerin fotosentez yapması, bitkilerin fotosentez yapması arkadaşlar karbonu açığa çıkarmaz. Tam tersine karbonu hapseder arkadaşlar. Yani bir ve iki benim doğru cevabım olacaktı. İkinci soruya bakıyorum. Bazı tarımsal ürünlerin çabuk bozulabilecek nitelikte olması bu ürünlerin pazara hızlıca sevk edilmesini gerektirmektedir. Ancak günümüzde bozulabilir nitelikteki bu ürünlerin daha uzak pazarlara götürebildiği sözü edilen ürünlerin pazarlanmasında pazara yakın olma zorunluluğunun yer yer, yer ortadan kalktığı görülmektedir. Bu ürünlerin günümüzde uzak pazarlara taşınabilmesinde faktörlerden hangileri daha fazla etkili olmuştur? Değerli arkadaşlar, ürünlerin günümüzde uzak pazarlara taşınabilmesinde tüketim alışkanlıklarının değişmesi, bu herhangi bir etki etmez arkadaşlar. Tarımsal üretimin giderek artması, bu da herhangi bir e, farklılık, yani bu teşkil etmez arkadaşlar. E, uzak pazarlara taşınabilmesinde. Soğutmalı ulaşım araçlarının yaygınlaşması kesinlikle bu etki edebilir arkadaşlar. Sizler dünyanın öbür ucundan e, başka bir ülkeye e, çok rahatlıkla soğutmalı ulaşım araçlarından yaygınlaşmasıyla birlikte zaten mesela balık götürebilirsiniz arkadaşlar. Dondurulmuş balıklar götürebilirsiniz. Nitekim zaten dünyaya balık satanlar Norveç'tir. E, efendime söyleyeyim arkadaşlar Peru'dur, e, Kanada'dır arkadaşlar. Mesela bunlar e, dünyaya balık satarlar. E, yine paketleme sistemlerinin gelişmesi, bu da arkadaşlar etkili olmuştur. Özenle paketlemeler, daha farklı paketlemeler olarak mesela bir yerden başka bir yere götürmek e, daha da bu işi kolaylaştırmıştır. Cevabımız E seçeneği olacaktı. Üçüncü soruya bakıyorum. Kurak ve yarı kurak alanlarda iklim değişiklikleri ve insan faaliyetlerinin etkisiyle toprakta ve ekolojik şartlarda bozulmalar oluşabilir. Arazinin niteliğindeki bu tür bozulmaların son aşaması ise çölleşme olarak adlandırılır. Çölleşme sonucunda ekolojik ve ekonomik yapıda çeşitli kayıplar meydana gelir. Bu arazilerde aşağıdaki uygulamalardan hangisinin yapılması çölleşmeye, çölleşmeye karşı e, alınacak bir önlem olarak gösterilemez? Çayır ve meraların ıslah edilmesi kesinlikle arkadaşlar bir önlemdir. Yeraltı suyu kullanımının kontrol altına alınması kesinlikle bu da bir önlemdir arkadaşlar. Sazlık ve bataklık alanlarının kurutulması bu kabul edilemez arkadaşlar. Sazlık ve bataklıklar e, birçok mikroorganizmayı barındırır, canlıyı barındırır. Dolayısıyla bunları kurutamazsınız arkadaşlar. Yanlış cevabımız C seçeneği olacaktı. Dördüncü soruya bakıyorum. Haritada numaralandırarak gösterilen yerlerden hangilerinde bu niteliklere sahip bir şehir bulunur? Uluslararası ticaret, borsa, bankacılık gibi ekonomik faaliyetlerin yoğun olarak yapıldığı şehirler aynı zamanda küresel etkiye sahiptir. E değerli arkadaşlar, şöyle dört bölgeye baktığım zaman küresel etkiye sahip bölgeler nereler olabilir? Yani Afrika'nın batı kıyıları olabilir mi? Olamaz arkadaşlar. Ya da Orta Asya'nın iç kesimleri e, olabilir mi? Olamaz arkadaşlar. Ya buralar çok daha geri kalmış ülkelerden oluşuyor. Ancak A B D'nin doğu kıyıları, e, uzak doğu arkadaşlar, Çin, Japonya gibi, e, Kore gibi arkadaşlar, e, Güney Kuzey Kore gibi yerler tabii ki buralar çok daha fazla bir etkiye sahip. Yani iki ve dört e, benim doğru cevabım olacaktı. Cevap D seçeneği olacak arkadaşlar. Beşinci soruya bakıyorum. Yukarıdakilerden hangileri doğal faktörlerin ulaşım üzerindeki etkilerine örnek gösterilebilir? Doğal faktörler arkadaşlar, altını çizmekte fayda var. Doğal faktörlerin ulaşım üzerindeki etkisi. Karayolu yapımında engebeli alanlarda tünellerin inşa edilmesi. Elbette ki arkadaşlar engebe bir doğal e, faktördür. Bu da tabii ki ulaşım üzerinde etkisi vardır. Biri alıyorum. Sis, yoğun kar yağışı ve çığ gibi nedenlerden ulaşımın kesintiye uğraması. Bu da bir doğal olaydır arkadaşlar. bir ve iki doğru cevabım olacaktı. D seçeneği. Teknolojik gelişmelerin ulaşım hizmetlerinin süresini kısaltması. Teknolojik gelişmeler beşeridir arkadaşlar. Biz yapıyoruz. Dolayısıyla doğal vesaire değildir. Cevap D seçeneği olacak. Altıncı soruya bakıyorum. Dünyadaki ham madde üretimi ve pazar alanlarının özellikleriyle ilgili öğrenciler arasında şu konuşmalar yaşanmıştır. Bu öğrencilerin hangileri doğru yorum yapmışlar arkadaşlar? Özge, kömür, petrol, doğalgaz gibi kaynakların çıkarıldığı alanlar enerji kaynağı üretim bölgeleridir arkadaşlar. Evet, kömür, petrol, doğalgaz arkadaşlar enerji kaynaklarıdır. Özge doğru söylemiştir. Ali, gelişmiş ülkeler sanayi ürünleri bakımından hem üretim hem de pazar alanı durumundadır. Evet arkadaşlar, sanayi bölgeleri, özellikle gelişmiş ülkeler hem sanayileriyle birlikte bir de pazar alanı oluşturuyor arkadaşlar. Bunlar da e, Ali de doğru söylemiştir. Özge ve Ali cevabımız olacak zaten. A seçeneğinde yer alıyor. Büşra, tarımsal ham madde üretimin tamamı gelişmekte olan ülkeler tarafından karşılanır. Hayır arkadaşlar, gelişmiş ülkeler de, gelişmemiş ülkeler de tarımsal ürün satabilir.
E, Tuna bir bölgenin pazar alanı olarak nitelendirilebilmesi için yeraltı kaynakları zengin olması gerekir. Kesinlikle hayır arkadaşlar. Mesela Japonya yeraltı kaynakları bakımından zengin değildir. Ama dünyaya teknoloji satar. E, Tuna da doğru söylememiştir. Cevabımız A seçeneği olacak. Yedinci soruya bakıyoruz arkadaşlar. Yukarıdakilerden hangileri Güneydoğu Anadolu Projesi'nin bölgenin ekonomik kalkınma üzerindeki etkilerine örnek gösterilebilir? Kış turizmi potansiyelinin artması. Arkadaşlar Güneydoğu Anadolu bölgesinin projesinin böyle bir amacı yoktur. Kış turizminin potansiyelini arttırması için böyle bir amacı yok. Bunu almıyoruz. Tarımsal ürün çeşitliliğinin ve veriminin artması. Kesinlikle böyle bir derdimiz var arkadaşlar bu projeyle ilgili. İkiye alıyoruz. Organize sanayi bölgesi sayısının artması. Kesinlikle arkadaşlar böyle bir e, projemiz de var. Güneydoğu Anadolu projesiyle ilgili. E, tabii ki iki ve üçü alıyorum. Cevabım E seçeneği olacaktı. Sekizinci soruyu alıyorum. Dünyanın en eski kültürlerinden biri olan Türk kültürü ilk olarak Orta Asya'da şekillenmiş olup göçebe yaşam tarzı ve hayvancılık faaliyetleri bu kültürün önemli öğeleri olarak ön plana çıkmıştır. Bu iki öğenin ön plana çıkmasında aşağıdakilerden hangisi daha fazla etkili olmuştur? Değerli arkadaşlar, özellikle Türk e, kültürüyle ilgili göçebe yaşam tarzı ve hayvancılık, bu ikisini etkileyen en önemli faktör coğrafi özelliklerdir arkadaşlar. Yani düşünün, kırsal alandasınız. E, sizin tarım yapabilecek alanınız çok dar. E, tabii ki bundan dolayı da hayvancılık yapıyorsunuz. E, hayvancılık yaparken de tabii ki göçmek zorundasınız. Taze otlar bulmak zorundasınız. Bu da tabii coğrafi özelliklerinizle ilgili bir durumdur. Cevap A seçeneği olacaktı. Dokuzuncu soruya bakıyorum. Gemilerin geçişi için insanlar tarafından oluşturulan su yolları yeni ulaşım güzergahlarının ortaya çıkmasını sağlamıştır. Bu durum bazı eski ulaşım güzergahlarının öneminin azalmasına neden olmuştur. Buna göre Panama Kanalı açıldıktan sonra aşağıdaki su yollarından hangisinin önemi azalmıştır? Değerli arkadaşlarım, Panama açıldıktan sonra Magellan Boğazı'nın çok da bir önemi kalmamıştır. Çünkü Magellan Boğazı arkadaşlar Güney Amerika'nın en uç kesiminin en güneyinde. Dolayısıyla gemiler burayı dolanmaktansa Panama Kanalı'nı geçip daha kısa yoldan gittikleri yere ulaşabiliyorlar. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacaktı. Onuncu soruya bakıyorum. Dünya genelinde yaşamakta olan deniz seviyesindeki yükselmeler kıyı şeritleriyle okyanuslardaki yükseltisi az olan birçok adanın su altında kalma riskini beraberinde getirmiştir. Ayrıca kıyılardaki su alanlarının tuzlu su altında kalması, kıyı erozyonunun artması ve deniz suyunun tatlı yeraltı sularının sularına karışarak bu suların tuzlanmasına yol açması kıyı bölgelerinde yaşanabilecek sorunlar arasında bulunur.
Bu durumun ortaya çıkmasına aşağıdakilerden hangisinin hangisi doğrudan etkilidir? Değerli arkadaşlar, böyle bir şeyin yaşanması özellikle kıyı bölgesindeki su seviyelerinin yükselmesi, kıyı bölgelerini içine alması tamamen neyle ilgili? Buzulların erimesiyle ilgili arkadaşlar. Düşünün, bugünkü buzullar erise arkadaşlar tahminen elli altmış metre suyun yükselebileceğini söylüyor uzmanlar. Tabii ki yavaş yavaş arkadaşlar maalesef buzullar eriyor. Bu da tabii ki kıyı bölgeleri için bir tehdit olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız C seçeneği olacaktı. on birinci soruya bakıyorum. Hızlı sanayileşme ve kentleşme doğal kaynaklar üzerindeki baskıyı büyük oranda arttırır. Bu durum özellikle büyük nüfuslu kent merkezleriyle yakın çevresinde daha belirgindir. Buna göre haritada numaralandırılan alanların hangilerinde doğal kaynaklar üzerinde bu baskının daha fazla olması beklenir? Değerli arkadaşlar, şöyle Türkiye haritasına baktığımız zaman dört tane yerden hangisi büyük kentlerden oluşan bir yerler? bir numara arkadaşlar Bursa, üç numara yer Adana arkadaşlar. Bu bir ve üç numara arkadaşlar doğru cevabım olacaktı. Cevap B seçeneği değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böylece sizinle birlikte iki bin yirmi ikinin çıkmış sınav sorularını, A Y T coğrafya sorularını çözmüş olduk. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. İyi çalışmalar dilerim.